Herkese merhabalar, ben Doğaçan Bayar.
Ben Mustafa Küçük.
Bugün Hayata Dair ismiyle yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Konseptin içeriği her hafta pazartesi günü yayınlayacağımız, bizim Mustafa ile birlikte belirlediğimiz konular üzerine muhabbet edeceğimiz bir konsept. Sağ olsun konsepte özel olarak da bize bugün Kamil Kanca ailesi sponsor oldu. Bizleri giydirdi. Bunlara da buradan çok teşekkür ediyoruz. Bugün sosyal medya hakkında konuşacağız. Evet Mustafa, sosyal medya hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi şimdi bu sosyal medya tabii ki tüm dünyada gücünü artıran bir şey sürekli ve özellikle TikTok ve Twitter gibi mecralar biliyorsun son zamanlarda özellikle karantina sürecinde insanlar evde olduğu için sürekli yeni şeyler keşfediliyor.
Evet. Evet.
Ve ün yaratma konusunda biliyorsun özellikle ülkemiz çok yetenekli. Bir insan TT oldu mu ünlü.
Çok yetenekli. Hemen ünleniyor. Artık dediğin gibi bu iş çok kolay.
Evet.
Ben de birkaç örnek vereyim. Fatih Bulut gibi, Çağatay Akman gibi isimleri bu mecralardan çıktı yani.
Tabii onlar evet.
Bu insanlar buradan ünlendi.
Tabii
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
tabii çok Fatih Bulut, Çağatay Akman gibi isimler ülkemiz için çok değerli isimler bir kere.
Evet.
Ve bunun hakkında şöyle de bir açıklama yapayım istersen. Tabii güzel Türkçemize önderlik eden bir duayenlik yapan Demet Akalın'ımız var biliyorsun.
Aa. Demet Hanım gerçekten bu konuda gençlerimiz için adeta bir ışık.
Tabii Tabii yani Türkçeyi kullanmak kendi yaptığı sanat mecrasının daha önüne geçti biliyorsun. Türkçemizi çok iyi kullandığı için.
Evet.
Hatta şöyle bir duyum aldım, ne kadar doğru bilmiyorum ama Demet Akalın YÖK'le anlaşmış ve oradaki sözcükte anlam sorularını Demet Akalın'la beraber o kurul soruları yapacaklarmış 2020 üniversite sınavında.
Aa. Gerçekten yerinde bir karar olmuş. Şu an rejiden gelen bilgiyle evet bu söylediğim bilgi doğrulandı.
Evet.
Gerçekten evet. Evet, gerçekten doğru bir karar.
Evet, şimdi ben de asparagas olmaz biliyorsun, ben de sinema ve televizyon bölümü mezunuyum.
Evet.
Asparagas haberi asla sevmem.
Doğru. Evet Mustafa, sen bu son günlerde en çok hangi platformu kullanıyorsun ve insanların en çok hangisinde daha aktif olduğunu düşünüyorsun?
Vallahi şimdi bu güzel bir soru aslında çünkü ben üniversitede bitirme tezimi de sosyal medyanın kullanımı hakkında bir tez yazmıştım.
Evet.
Bu şekilde bitirdim biliyorsun.
Doğrudur.
Genel itibariyle baktığımız zaman aslında Twitter ve Instagram gibi uygulamalar daha çok bugünlerde eğlenmek, haber almak için kullanılan uygulamalar ama insanlar bugünlerde eve hapsoldu.
Evet. İnsanlar eve kapandı. Evet. İnsanlar artık eğlenmek istiyor.
Yani
Sence insanlar nerede eğlenebilir?
ya vallahi benim de konum olan TikTok mecrası olarak görüyorum ben.
Oo.
TikTok biliyorsun artık böyle insanların yeteneklerini sergilediği bir mecra. Güzel de bir mecra.
Çok çok yetenekli insanların olduğunu duydum ben o mecrada.
Tabii evet, şimdi yani burada da bir şey söylemek istiyorum. İlk defa söyleyeceğim bunu. Arada ben de çekiyorum ha.
Evet, lütfen. Aa.
Vallahi yani biliyorsun orada çok önemli işler var sonuçta.
Aa. Tabii.
Bir yerden ün yakalayacaksın. Mezun olduk, ne oldu?
Vallahi ne yalan söyleyeyim.
Ben de arada sıra girmiyor değilim. Bakarım böyle bir kaydırırım.
Özellikle yabancı TikTok'ların dansları biliyorsun çok özel.
Çok popüler.
Yani Türklerin de şarkı söyleme konusunda biliyorsun yetenekleri tartışılmaz.
Bir popstar Alaturka diyebilir miyiz TikTok için?
Şu anlık evet.
Güzel.
Şu anlık evet. Yani popstar, bayhanlar hepsi artık TikTok'tan çıkıyor diyebilirim.
Evet. Çok güzel.
TikTok'un da şöyle bir şeye bağlıyorum ben. Günümüzde rap müziğin daha popüler olmasını biraz da TikTok'taki kullanıcıların sürekli TikTok videolarında rap müziği kullanmasına bağlıyorum.
Çok güzel bir tespitte bulundun şu anda.
Evet.
Evet, ben de buna katılıyorum. Çoğu insan artık TikTok çekerken arkada rap dinliyor.
Şimdi ben buna şöyle de bir şey eklemek istiyorum. Ben birazcık TikTok'la Twitter'ı birbirine benzetebiliyorum.
Evet. Evet, lütfen anlat.
Aslında kullanım alanları çok farklı ama bir kaosla besleniyor gibi.
Twitter gerçekten öyle. Peki Twitter hakkında şunu diyebilir miyiz? Burası bir metal konseri gibidir.
Vallahi şimdi metal konseri açısından diyorsan orada bir kaos ortamı var gibi, onu mu söylemek istiyorsun?
Evet. Evet, tam da bundan bahsediyordum.
Ben ne yalan söyleyeyim şu an benzettim. İlk sorduğunda bir bağdaştıramadım ama vallahi Twitter'a ne zaman girsem sürekli kavga var ya.
Evet. Birbirlerine mention atıyorlar.
Bak ben Twitter'a girdiğim zaman ya birine çok sinirleniyorum ya üzülüyorum.
Aa.
Twitter çok garip bir mecra.
Bir örnekle bunu bize anlatabilir misin? Detaylandırabilir misin?
Ya tabii ki
Mesela sinirlendiğin konular nedir Twitter'da?
o adam bir şey yazmış, bir görüş savunmuş.
Evet.
Öteki diyor ki o öyle değil. Neden öyle değil kardeş? Yok. O öyle değil.
Ha.
Kendini savunuyorsun da neyi savunduğunu, neden savunduğunu bil.
Doğru. Bu gerçekten yine doğru bir tespit.
Ya Twitter çok... Vallahi Twitter'ı ben anlayamadım. Böyle kendileriyle konuşma şekilleri de bir farklı.
Farklı bir jargon var orada.
Evet, geçen bir tweet gördüm vallahi, onu seninle paylaşmak isterim.
Lütfen.
Sen beni neden terk ettin diyor. Baktım cevaba, Elon Musk'ın çocuğuna isim koymuş ya, X-ray bilmem bilmem bir şey.
Evet.
Onun gibi aynı sayı. Kurtlar Vadisi Pusu 1. saat 18. dakika 32. saniye aç.
Ne demek bu?
Vallahi merak ettim, YouTube'a girdim onu açtım. Beni neden sevmedin alt yazı olarak.
Bak ya Rabbi sen büyüksün.
Şimdi yani onu o kadar uğraşmak yerine neden onu yazmıyorsun?
Direkt onu yazsana. Cevaba mı bakayım? Sana diziyi mi izleyeyim?
Çok da örselememek lazım çünkü oranın da jargonu farklı.
Jargonu bu. Demek ki dizilerle anlaşıyorlar. Filmlerle anlaşıyorlar herhalde.
Yani tabii ki sinema aşkı diyelim, dizi aşkı diyelim buna.
Öyle diyebilir miyiz? Sanatsever bir toplum var diyebilir miyiz Twitter'da? Sinema sektöründe özellikle böyle bir toplum var diyebilir miyiz Twitter halkı hakkında?
Ya tabii ki herkes herkesi seviyor ama herkes herkesi de eleştiriyor. O en azından bilinçli toplum diyelim Twitter.
Allah Allah. Sosyal medyanın insanlara neler kattığını düşünüyorsun?
Ha şimdi bak, bunu iyi dedin. Biliyorsun bir para kazanma mecrası en başında. Tabii bunu geçeceğim ben, o para kazanma olaylarını falan toplumumuz biliyor.
Evet.
Benim ele alacağım konu duygusal boyutları.
Ha.
Şimdi insanlar aşklarını, acılarını, her şeyini kendi yazmış oldukları özel metinlerle insanlara bildirebiliyor.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Kendi manifestosunu yazıyorlar bir şekilde.
Burada insanlar Flörtleşiyor diyebilir miyiz sosyal medyada?
Tabii canım, insanlar birbirliklerinde karşılıklı acıları yaşamış. Onun acısı onu bastırıyor, bununki yaraya tuz basıyor.
O Oo, güzel.
Tabii canım.
Peki Mustafa, bu mavi tıklı isimlerden bize sayabileceğin isimler var mı? Eğer senin için bir problemi yoksa.
Yok yok, var tabii ki sayabilirim. Ya son zamanlarda Duygu Özaslan'ı çok methediyorum. İnsanlara da övüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet.
Ya Duygu Özaslan ismi inanılmaz kültürlü insan ve kültür alabiliyorsunuz o insandan.
Duygu Hanım.
Ya kültürle. Al, al bak kardeşim, şunu o giymiş.
Evet.
Yani şu marka şunu hitap ediyor. Bu bir kültürdür.
Evet. Tabii. Peki bu son zamanlarda biliyorsun hepimiz karantinadayız. İnsanlar artık daha çok görüntülü konuşma uygulamaları indiriyor. Bunları kullanıyorlar. Telefonu bir koltuğa koyup da salonda sanki 5 çayına gelmiş gibi insanlar bir muhabbet içindeler. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, bunun hakkında da bir görüşüm var. Geçenlerde arkadaşlarımla otururken bir uygulamaya girmek istediler. Dediler ki hadi Azar'a girelim dedim. İsmini duyunca bir şaşırdım dedim. Bir tereddütte kaldım.
Hı hı.
Acaba ne bu uygulama falan filan. Onlar dedi görüntülü sohbet falan filan. Ben dedim ki Azar diyorum. Neye azar ya? Kime azar?
Ne?
Tatlı tatlı konuşma falan filan.
Hmm.
İlk girdiğimde de dedim ki bura askeriyeye yapılmış bir uygulama mı aplikasyon mu diye düşündüm ki.
Olabilir.
Askerlerimiz de sıkılıyor şimdi. Onlar da görüntülü konuşmak istiyor.
Evet. Doğru.
Tabii.
Onların da insanlarla kaynaşması, sosyalleşmesi lazım.
Ve ben gayet de sevdim ya. Adam soruyor bana nereden geldim efendim, ben şuradan geldim, şuraya gidiyorum diye düşünüyorum.
Tavsiye eder misin peki bu izleyen izleyicilerimize bunu?
Vallahi 12'den sonra pek tavsiye etmem.
Hmm.
Çünkü o zaman isme biraz daha ikinci anlama kayıyor. Azar.
Ha.
İkinci anlama kaydığı için 12...
Buradan da güzel tiyolarla bize sağ olsun.
Tabii 12'den sonra özellikle 18-25 yaş arasındaki kadın arkadaşlarımızın oraya girmesini pek fazla tavsiye etmem.
Ha. Duydunuz kızlar, hanımlar.
Ben bir sıcakladım müsaade ederseniz.
Dikkat. Lütfen, lütfen. Evet Mustafa, bugünkü programımızı değerlendirecek olursan konsept hakkında genel bir görüşlerini alıp yavaştan kapanışa geçmek isterim.
İyi, konsept güzel. Ben gayet güzel bir şekilde konuştuğumuza inanıyorum.
Hı hı.
Türk toplumunun fotoğrafını iyi çektiğimizi, bunu da iyi bir şekilde yansıttığımızı düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki izleyicilerin takdirine kalmış bir şey.
Evet.
Teşekkür ediyorum bu format aklımıza geldiği için, oturup konuştuğumuz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Bugün Mustafa Küçük konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı?